Yan yana bile koymazlar, ayrı ayrı koyuyorlar.
Babam gibi zaten okulda kaldı, bizim yanında kaldı. Parçalanıyor ya, orada Ramazan hocamın odasını aldım.
Vallahi ilk depremde kaybettik abi.
Depremde mi yakınınızı kaybetti? O an ne yaşadın abi?
Ya o an yaşanan farklı bir şey abi. Yani o duygu çok farklı bir şey. Yani aileni kaybetmek, yakınlarını kaybetmek. Hani anlatılmaz bir şey ya. Bir daha yaşatmasın böyle bir şey. Yani sevdiklerine acı vermesin kimseye.
İlk bayram.
İlk bayramımız.
Buruk geçiyor mu bayram abi?
Ya bayram buruk yani. İlk defa böyle bayram yaşadık.
Allah herkesin mekanını cennet eylesin yani. Amin abi. Allah razı olsun.
Ben Sabri Kütükçü, Zonguldak Karadeniz Ereğli ilçe müftüsü olarak görev yapıyoruz. Ramazan'ın son on gününde e, buradaki depremzedeli kardeşlerimizin acılarını paylaşmak, onların vefattan yakınları arkasından Kur'an-ı Kerim okumak, camilerimize görev yapmak üzere bu bölgeye geldik. Bugün görevimizin son günü, inşallah e, tekrar e, görev yerimize döneceğiz. Ben bu bölgede vefat eden bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Cenab-ı Hak inşallah tekrar bu acıları paylaşmasın. Bu acıları tekrar bize de yaşatmasın inşallah. Ben özellikle e, bu bölgede Cenab-ı Hakk'a insanların tevekkülünü görünce hayran kaldık. Bu kadar sıkıntının, bu kadar problemin içerisinde Cenab-ı Hakk'a hamd eden, Cenab-ı Hakk'a şükreden e, kardeşlerimizi gördükçe gururlandık. Devletimizin vermiş olduğu imkanlardan memnun olduklarını ifade ettikçe kendi adımıza, devletimiz adımıza gurur duyduk. Özellikle biz yaklaşık bin kilometre öbür taraftan gelerek kardeşlerimizin acısını paylaşmaya çalıştık. Türkiye'nin dört bir tarafından din görevlisi, din görevlisi kardeşlerimiz bu bölgede manevi anlamda yaraların sarılması için bir hizmet verdiler.
Toplantı yok. Yani çünkü gidiyor da sorunların hepsini anlat.